Bilgi Sarmalı T Y T Matematik kitabından güzel bir eşitsizlik sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Aynı okulda eğitim gören Alper, Mert ve Öykü isimli üç arkadaşın evlerinin okulun uzaklıkları metre cinsinden sırasıyla iki x artı yüz, üç x eksi iki yüz, dört x eksi beş yüzmüş. Ve aşağıda bana iki tane bilgi vermiş. Buna göre Öykü'nün evinin okula olan uzaklığı metre cinsinden hangisi olamaz diyor. Alper'in evinin okula olan uzaklığı sekiz yüz metreden fazladır diyor. Hemen ben bunu matematik diline çeviriyorum. Alper'in evi iki x artı yüzdü. iki x artı yüz ne diyor burada? sekiz yüz metreden fazladır diyor. O zaman büyüktür sekiz yüz diyorum. Buradan iki x büyüktür yedi yüzden, x büyüktür üç yüz elli çıktı bu cepte. Mert'in evinin okula uzaklığı en çok bin üç yüz metredir diyor. Mert hangisi? üç x eksi iki yüz. üç x eksi iki yüz en çok bin üç yüz dediği için küçük eşittir bin üç yüz dedim. üç x küçük eşittir bin beş yüzden x küçük eşittir beş yüz gibi bir ifade çıktı. Şimdi sayı doğrusu çizersek bir tane. X üç yüz elliden büyük ama eşit değil. X'im beş yüzden küçük ve eşit. Öykünün evinin okula uzaklığı metre hangisi olamaz diyor. Şimdi Öykünün evi dört x eksi beş yüz. Şimdi benim x dediğim aralık, şimdi şöyle yaparsak, nereye yapalım onu? Şöyle şuraya yapalım. üç yüz elli ile beş yüz arasında. Şunu elde edeceğiz dört x'i. dört ile çarptım her yeri. Kaç yaptı arkadaşlar? üç kere dört on, dört kere beş yirmi, bin dört yüz küçüktür. dört x küçük eşittir iki bin. Her taraftan beş yüz çıkarırsak dokuz yüz küçüktür dört x eksi beş yüz. Her taraftan beş yüz çıkardık, bin beş yüz. Yani Öykünün evin okulun uzaklığı dokuz yüz ile bin beş yüz arasında. dokuz yüz ile bin beş yüz arası, dokuz yüz ile bin beş yüz, dokuz yüz ile bin beş yüz, dokuz yüz ile bin beş yüz, bin beş yüzde dahillik var. Ama bin altı yüz olamaz. Cevap E seçeneği. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.